Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Emir'le video çekeceğim. Ee, dün istemişsiniz yorumlarda arkadaşlar. Ben de dün e, şey müsait olamadım. E, çekemedim. E, o yüzden bugün çekiyorum. Evet, Emir'e de şu anda e, Paolo geldi. Paolo, Zebra geldi. Daha
Bir, bir zümrüt sandık açıyordum. Bir baktım Puala gelmiş.
daha hiç oynamadı. Sıfır kupa az önce çıkardım. Ee, kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha ne tarzda videolar gelsin gelmesini istiyorsunuz yorumlara yazın. İlk maçımıza girdik. Evet.
Özel gücünü çok merak ediyorum.
Özel gücünü Emir bilmiyor musun?
He. Yeter ya.
Oha dur. Ne yapıyor?
Bak. Ay bak. Böyle vuruyor.
Ha, vurarak gidiyor. Yap bir. Hmm, vurarak gidiyor.
Ay bak.
Emir daha bir seviyesin. Dalma istersen.
Doğru lan. Bir de çok hızlı koşuyor abi.
Yap bir.
Görmüyor musun nasıl arkasından şey çıkıyor. Bak. Hmm. Tipe bak ya nasıl yürüyor.
Ha, altın bomba gel.
Altın bombayı götür elmas bombayı.
Ee, gümüş pompalı. Bunun mızrağı nasıl? Normalmiş. Bomba. Bomba da sürükleniyor. Sürükleniyor.
Lan! O kadar uzağa mı gidiyor bu pompa? Baksana. Bayıldım.
Bekle.
Bir seviyeyi daha.
Bir, iki, üç. Dın dın. Dın dın dın. Emir canım yok. Canım yok.
Gel sana kit vereyim.
Canım yok, öldüm. Oo!
Üstünden atlıyor lan bu.
Oha.
Şeylerin üstünden atlıyor. Bu nasıl oluyor? Ben bunu sevdim.
Daha yeni öğrendim.
Abi değiştirek mi? Bak bende hem şey var.
Hayır, bana ne bana ne. Başla.
Videoda olduğumuzu unut.
Neyse ben de başka bir karakterle oynayacağım ya.
Ee, köpek balığından sıkıldı ya oynaya oynaya.
Betsy.
Beti Beti.
Bu arada arkadaşlar e, toplu sandık açılımı e, gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Hepsini bin iki yüz kupa yapacağım. İsterseniz şöyle de olabilir. Betsy mesela bin iki yüz kupa yapana kadar videosunu çekeyim. Mesela Fino olur, e, Nix olur. Hepsini böyle bin iki yüz kupa yapana kadar videosunu çekeyim. Nasıl olur arkadaşlar yorumlara belirtin.
Uy mızrağa bak.
Birkaç istersen.
on iki seviyeden de ölmek istemiyorum. He! <laughs> Gitmiş orada. Şeyi kemiyor. Oradaki dal.
Evet.
Dara duru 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 duru. Dara duru duru duru. Ben on saattir kurtarmıyorum. Ben kaçacağım. Bir bombada öldüm ya. Zaten kitim yok. Abi pompalıyor.
Tabii ben alamıyorum.
Ben alamıyorum.
Kit bas.
Oha! Bak. Karşıma gelen var mı? Oh!
Helal lan.
<laughs> Öldü. İki tane altın top. Abi kit bas. Bir tane daha bas.
Kit bas.
Bastım.
Gel bu kiti al.
Ya ben niye alıyorum sana?
Ben alamıyorum çünkü.
Uzmana dönüştüm lan bir anda. Mızrak. Hemen yardıma geliyor.
Kit bas bence.
Kitim yok, nasıl basacağım? Ya beni çekmese öldürecek. Abi kaçalım biz bence. Bunlar bizi mahvediyor. Sen boş ver kaç. Beni boş ver kaç. Öl ölmek istemiyorum. Adamlar peşimi bırakmıyor. İki tane kit benim de. Öldüm zaten, gelme.
Ya oğlum fokus yap. Oyuna çok fokuslanmıştım. Konuşamadım da on bir leşim var. Ne ara yaptım on bir leşi? Betsy ile oynarken yani direkt. Ya nasıl desem anlatamam. İnşallah size de çıkar.
Ne?
Bu Betsy ya da Pualam.
Bu olan çok güzel. Yok çok güzel.
Emin nasıl Puala sence?
Güzel. İnşallah size tavşan çıkacak, o çok güzel.
Evet inşallah bize de çıkar, size de çıkar.
Zoppa da onu düşünüyor oynarken. Bana çıksın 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 diye.
Emir al onu öldür. Sana bırakayım, az gerçek adam öldür.
Hadi bu üç leşi de sana bırakacağım.
Bir tanesini öldürdüm.
Gel. Emir çabuk öldür. Adamlar geliyor.
Bir leşim var. İki adam öldürdüm, bir leşim var. Saçmalığa bak. Ben kaçıyorum çünkü bir seviye. Ya bu ne ya, bizler ne istiyorsunuz? Al. Bütün adamlar bize saldırıyor. Öndeki bütün adamlar hatta.
Emir.
on iki seviye olmuşsun, dokuz seviyeden korkuyorum.
Kitim.
Gidiyor.
Lan seni kurtaramadım.
Seni izledim bari.
Lan adam beni öldürdü.
Seni izledim dedim. Adam.
Adamlara bilerek öldüm, çaktırmayın. Yani yoksa ben onları iç dış temizliğini çıkartırdım.
Ben bir level olmasam bir işte ben de öyle yapardım.
Yani ben
Puala var çünkü bende.
Emir öldü diye ben kendimi bıraktım. Yoksa ben dokuz seviyeden ölmem. Siz beni biliyorsunuz yani. Başla Emir. Emir yatma. Kalk.
<laughs> Tamam. İşte yapayım.
Oy! Sen onu alma. Emir.
Kaçacağım. Nereye kaçacağım ben?
Çüş. Kurtardım. Koş. Hayır.
Sen boş ver be.
Ölmemem lazım.
Beni boş ver. Kaç kaç. Kaç abi kaç. Beni boş ver kaç.
Ya bilerek öldüm ya. Sen ölünce ben
Yara, yara atıyor arkadaşlar. Canı azıcık kendisi öldü.
yani oha.
Karakter daha yeni çıktı.
Neyse başka bir karakterle oynayayım.
Tekrar. Bence Donna'yla oyna.
Mesela Fuzi.
Donna.
Azıcık Fuzi oynayalım. Değişik karakterler olsun. Emir başka karakterin yok zaten.
Parası var bunun.
Daha niye karakterler bölümüne giriyorum?
Ya girmiyor mu? Öyle para gel. Ha, saçımı niye çekiyor?
Ya saçını okşayacaktım. Niyeyse saçın çok yumuşak çekesim geldi.
Selmi.
Başlayalım.
Başlayalım. Bir versus bir, bir seviye bir seviye yapacağım.
Adamlara sen de
Bir seviye versus bir seviye yapacağım. Bana ım, silahları ver. Bomba yok mu bomba?
hmm.
Keşke bende full olsun.
Çoktandır Fuzi ile oynamıyorum. Özel gücümü de hiç kullanmıyorum. Şu korumayı öldüremedim ya.
Adama mızrak ne iş?
Şu korumayı öldür.
Öldürdüm efendim.
Lan adam öldürdü beni.
Aa.
Şöyle.
Dokuz bin.
Karakter değiştireceğim yine. Ben hayatımda bu kadar ölmedim be.
Abi değiştirek.
Jade. Bak Jade'i oynasam hiç kimse beni öldüremez.
Abi değiştirek mi?
Hayır, değiştirmeyeceğiz.
Of ya. Of ya.
Bunu da kaybedersek beşli moda gireceğim.
Beşli mod. Ha. Lan. Ne atladım diye korktum ben. Ben bu özel güçle adamlara saldıramıyorum.
Öldün.
Hiç hasar almıyorum.
Ya tamam Emir, sus.
Adam var.
Sen öldür.
Cidden zaten bir seviye.
Emir'in ekranıyla oynuyorum. Evet.
Adamlar var. Adamlar var.
Bak şu anda Emir'in ekranıyla oynuyorum.
<laughs> Lan lan çok sevindim.
Şu an kendi ekranıma döndüm. Evet.
Ben kaçıyorum. Şimdi yok bir can kalmış. Bir bomba yesem, bir mızrak yesem, bir pompalı yesem ölürüm. Yaydayım.
Emir bana yardıma gelecek misin?
Sence gelebilir miyim bu canla bir de bu seviyeyle?
Kit bas.
Kitim var. Bastım. Hala az canım.
Ya adam sıkıntı ya. Oğlum benim iki kitim varmış. Dal ya. Ben de zannediyorum kitim yok. Dalmaya korkuyorum. Kit basacağım mı Emir? Salak salak bir canla geziyorsun öyle.
E, kit olduğumu e, e, unutuyorum. Üstünden atlama gücüm.
Az önce de Emir'in ekranıyla oynuyorum dediğimde de yani Emir'in ekranına bakarak oynuyorum. Yani o şekilde demek istedim. Yanlış anlamayın. O adamda.
Dan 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 dan.
Oğlum sen kime dalıyorsun? Sen hangi adama dalıyorsun ya? O adam bana dalıyormuş adam. Çok iyi oynadı.
Oğlum öl lan. Öleceksin oğlum. Lan adam öldürdü lan beni. Zürafa kaçıncı seviyeydi Emir? Gör.
Üç.
Üç mü?
Üç kill demek istedim.
Adam hepimizi uzaktan öldürdü lan. Neyse. Son maçımı gireceğim. Onunla Nix'le gireceğim. O da bin iki yüz kupa.
Özenle.
Ay.
Sürprizim var size. Beşinci seviye yapacağım.
<laughs> Ya Emir.
Beş seviyeyle oynuyorum.
Neyse arkadaşlar biz maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şöyle eve doğru gidelim Emir.
İkimin de Nix oldu. Nix'i de beşinci seviye yaptım. <laughs> Başladı. Çalsa da hiçbir şey yokmuş.
Evet şuralara bakalım ilk önce. <clears throat> Altın yay. Çok güzel.
Ben gidiyorum, sen alıyorum.
Bir tane vur Emir.
Koruma öldürmece oynarken her yerimiz koruma sarıldı. Lan adamlar. Teke tek gel lan. Teke tek.
Emir korumayla cidden teke tek mi atıyorsun?
Hı hı. Adamlar arkamdan gelirken ölmeyi tercih eder.
Kit bas.
Ben savaşmıyorum, niye adamlardan? Lan! Kör oldu. Her yerden ya bizi adamlar bizi bırakmıyor.
Lan her tarafta adam ya ya.
Alanda o kadar adam var, bizi bula bula bizi buluyor. Değil mi?
Ya bu yine geldi on üçüncü seviye ya. Adam, adam hile ki. Ben hayatımda bu kadar hız görmedim.
Sekizinci sıraya geçmişim.
Başla.
Ne diyor? Emir yenilir. Çünkü hep yeniliyor.
Evet başla, bu da son maçımız olsun. İkide bir ölüyoruz çünkü. Ya Emir ödülleri sonra alırsın ya.
Nedir?
Evet başla.
Ya beni köşeye sıkıştırdı.
E sen de gel biraz yanıma. İki metre uzağıma gitmiş.
<laughs> Gitme de lan. Yap yakın.
Ben buradan gidiyorum ya. Şuraya gideceğim.
Hı.
Altın yay. Alt, e, şey. Pompa, bomba.
Ya bana da olmadı.
Altın yay gelmedi. Bir şey olmaz.
Yürü git lan, seni istemiyorum.
Oy adamlar. Adamlar. Adamlar bombayı aldı. Hem de efsanevi. Sen bir Emir onu tut orada.
Mix almış.
Seni gebertmezsem. Sen ne hakla benim olduğum maçta? Sen ne hakla ya?
<laughs> Adam kaça kaça atıyor.
Sen ne hakla? Öldün mü lan?
Hı hı.
Helal olsun Emir.
Hı hı. Ya onu ben alacaktım.
Güzel oldu. Emir sence sana bırakır mıyım? Emir ve internet sorunları.
<laughs> Tiplere bak nasıl saldırıyor. Gerçek oynayan ben de.
Şöyle ben alanın ortasına gittim.
İnternet çekmiyor. Burada da çıkmıyor. Karşıya mı geçsin?
Ha geldin geldin.
Gelin. Gerçek benim. Yine internet. Bana ne bakıyor?
Tamam sen de bir şey denedim de.
Ne demek? Aslan var.
Yes.
Aslan geliyor. Titremiyor bana.
Öldünüz. Git bas Emir şunu. Uy çok güzel vurdun. Pompalımız kötü ya.
<clears throat> Son dört kişi. Evet, iki kişi galiba burada. Oy, herkes buradaymış. Fuzi tek mi acaba ya?
Zoppa da bu, bu ortamda kaldı. Suya gidersen.
Fuzi tek değilmiş.
Ya! Keşke Zoppa Fuzi olsaydım da. Kaptırmışım ama.
Gel Emir, Fuzi'ye maçı verek ya. Yazık. Hadi.
Ben gidiyorum kendimi öldürtmeye.
Böyle. Öldük. Öldük demek. Git bas. Oğlum sen hala ölmüyor musun lan? Benim sinirimi bozma.
Ya boş ver onu.
Tamam. Canı bir olsun öldürsün. Bir dakika verme. Öl lan. İnternet yok mu? Aa, internet gitti. Öldürüyor mu bizi? Vur vur. Lan. Adamı. Aa, ölmüşüz. Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Ee, like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.